Herkese merhaba. Bugün sizlerle Semak Makine güvencesinde olan üstün İtalyan teknolojisi Oleo-Mac marka B C H dört yüz B P model Euro beş motorlu sırt tırpanının her kullanıcının kolaylıkla yapabileceği ilk kurulumunu ele alacağız. Öncelikle demonte halde olan ürünümüzü malzemeleriyle birlikte koli içerisinden çıkarıyoruz. Motor koli içerisinde sırası ile avadanlık poşeti, kullanım kılavuzu ve motor çıkmaktadır. Şaft boru koli içerisinden sırası ile spiral gövdesi ve şaft borusu aksamları çıkmaktadır. Şimdi montaj işlemine başlayabiliriz. Avadanlık poşeti içerisinden çıkan bıçak koruyucusunu şaft boru üzerine cıvatalarını takarak monte ediyoruz. Makinenin ters diş somununu sökerek avadanlık poşeti içerisinden çıkan misina başlığını dişli grubuna montaj ediyoruz. Kullanım amacına göre opsiyonel olarak kutu içerisinden bıçak çıkmaktadır. Buji anahtar yardımı ile dişli grubunun ters diş somununu söküp kutu içerisinden çıkan bıçağı yuvasına oturtarak montajını yapıyoruz. Ürünümüzün hava filtre kapağının cıvatalarını sökerek önce gaz telini karbüratör üzerindeki yuvasına yerleştirdikten sonra gaz kolu ile yuvaya girişini kontrol ediyoruz. Ardından erkek ve dişi stop kablo soketlerini geçiriyoruz. Daha sonrasında sökülen hava filtre kapaklarını tekrardan aynı yerine montaj ediyoruz. Şimdi ise şaft boru üzerindeki spiral gövde yatağının cıvatalarını söküyoruz. Ardından spiral gövdesini motora ve şaft boru içerisine montaj ediyoruz. Devamında avadanlık poşeti içerisinden çıkan pilot kolu da şaft boru üzerine montaj ediyoruz. Böylelikle ürün kurulum aşaması tamamlanmıştır. Tüm ürünlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.